Arkadaşlar arkadaşlar hemen şöyle ben maça girdim ve bu evi win alacağım. Ne yapıyorsunuz beyler? Bakın şimdi arkadaşlar. Işınlanmamı istemiyorsanız akıllı olacaksınız. Akıllı olmasanız vallahi sizin yanınıza ışınlanırım he. Bum. Arkadaşlar bu arada size demiyorum, bunları diyorum. Arkadaşlar bu adamlar bana vururken ben direkt kaçıyorum ha. Yani. Hop. Ha benim silahım gitmiş. Ya hayır düşmeyeyim, tamam. Nasıl fırlattıysa artık orada. Ulan! Allahu Ekber, daha doğar mı doğmaz öldük be. Daha doğar doğmaz öldük be. Ulan annemi bile göremeden öldüm be. Anne ben yaşıyorum. Benim özelliğim varmış. Annemi görebildim. Yay. Ya beni bıraksana. Ben annemi gördüm. Win alacağım annemi gördüğüm için. Öl artık yani. Öl artık yani. Öl artık yani. Hayır. Annem için. Annemi gördüğüm için win alacağım. Ya git artık sen de ya. Kaç saattir dayanıyorsun?
Ya bir şey bir şey bir şey. Efek. Arkadaşlar bu adam galiba son sete ölmeyecek. Gitsene artık, git ya. Git artık. Öl artık, öl. Tamam sonunda. Hadi bir el daha girelim. Sonunda. Dünyanın en uzun fightlarından biri. Vuruyorum vuruyorum, adam gitmiyor ya. Tam doğru, şu silahı ben alayım. Tekme tokat. Dolayım size. Hadi bak şimdi. <laughs> Hadi. Ne yapıyorsunuz? Ozan kızdı mı? Çok fena ışınlanır he. Kafanızı karıştırır Ozan. Sinirlendi mi? Bum yaparım sana. Sonra bum yaparım. Sonra bum yaparım. Sonra bum yaparım. Sonra bum yaparım. Sonra sana da bum yaparım. Ha, yapamadım. Sana da bum yapacağım. Sana da yapacağım. Sana da yapacağım. Sana da yapacağım. Bombayı bombanın üstüne atarsak ne olur? <laughs> Aa, düşüyor muyum? Tam düşmüyor. Ham, gözlerim kapalı. Bekliyorum. Ben ışınlandım. Siz daha çok yavaşsınız oğlum. Daha fazla can acıtacağım. Can acıtacağım ben. Artık başlayacağım can acıtmaya. Dalga geçiyordum şimdi. Ama başlayacağım artık. Dedi ve başladı. Aa, cidden gelseydin ya.
Ya niye? Bekleyin lan siz. <laughs> İkisini de attım. Bunlar ikisi birbirine sıkmıyor ki. Şu tekliyi öldürürsem diğeri kolay. <laughs> Ya onu da öldürdüm. Adam artık dayanmasan diyorum. Adam acı çeke çeke öldürdü. Hadi. Bir el daha girelim ama ben başka karakterle gireceğim. Au!
Karakter değiştirmesen aslında o zaman aynısıyla gir.
Three, two, one, brawl!
Dinlemeyeceğim. Ben başka karakter alacağım. Sizlerin karakterleri görmenizi istiyorum çünkü. Ama ben bu karakterle de iyi oynarım ha. Ha bak şimdi ayna bak. İzle oğlum izle. Ya bu ne? Bir şey yapmıyor ki bu. Vursana artık. Adama bak, herkesi fırlatıyor. Biz bir kişiyi bile fırlatamıyoruz. Diyecektim, fırlattım. Aa, ikinciyi de fırlattım. Demek ki boş bir yer lazımmış. Boş bir yer olsa herkesi fırlatırmışım. Aa, elimde hiçbir şey yok. Aa, var artık.
Öl artık yani. Ölsene kardeşim. Ölmeyen insan yapmışlar. Öldürdüler beni. <laughs> Adamı iki saat öldüreceğim diye. Arkadaşlar bakın şimdi. Easy bir kill. Easy bir kill. Gel. Arkadaşlar aslında iyi karakter ama benim oynadığım şu anda oynayan, oynayana bağlı. Al. Al. Hadi lan gelin. Gelin lan. Kendimi patlattım ben. Al. Hani gördün değil mi? Adamın kafasına silahımı attım.
Onların hepsinin bir hakkı kaldı.
Anne benim için. Hadi bakayım. Hı?
Hadi birebir son hakkın. Alan kazanıyor.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp ve like atmayı unutmayın. Bu videoların devamını gelmek istiyorsanız Brawlhalla videosunun lütfen yorumlarda belirtin. Biz çok beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz. Görüşürüz.
Hani bay bay deseydin.
Bay bay.
<laughs>